Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Deniz Pideci İbrahim. Bugün size akvaryum hakkında bilgiler vereceğim. Bu hobiyi ben evde değil dükkanımda yapıyorum. Evde biraz zor olabilir bu. Şöyle çalışan arkadaşlarımıza gösterelim. Bir yandan arkadaşlarımız pide lahmacun yapıyorlar. Biz de size bir yandan akvaryumumuzu tanıtalım. Şimdi arkadaşlar burada daha önce akvaryumumuzun arkasında doğal taşlar vardı. Bunlar dükkanın camından yosun aldığı için, şöyle Eren arkadaşımız da size göstersin. Güneş tam karşıdan doğduğu için akvaryumda yosun olayı oldu. Yosun olayı da şimdi şöyle, yani kimi yerlerde fırça yosunu, kimi yerlerde de farklı şeyler söylenebiliyor. Biz fırça yosunu diye ben o şekilde öğrendim yani. Şimdi bu akvaryumun arkasındaki doğal taşlarımızı söktük. Şu gördüğünüz canlı bitkilerimizi dün akşam kurulumunu yaptık. Şu anda suyumuz da tam olarak oturmuş durumda. Yani bu şekilde yosun problemiyle karşılaşıyorsanız doğal taşlar bilin ki arkadaşlar fırça yosununu muhakkak ki yapıyor yani. Ben daha önceki denemelerimde de hep buna rastladım. Şimdi 2-3 gün önce çıkardım ben bitkileri akvaryumun içinden. Bu fırça yosunlarını diş fırçasıyla, bildiğimiz eski kullanılan bir diş fırçasıyla temizledim. Sonra onları 3 gün karanlık bir yerde beklettikten sonra baktım yosun oluşumunu kesti. Ondan sonra akvaryuma şey yaptım, ekimini yaptım akşam. Şöyle bitkileri de size tanıtayım arkadaşlar. Şunlar subalata dediğimiz bitkiler. Şu arkadakiler tilki kuyruğu. Şimdi bu bitkilerde arkadaşlar CO2 istemeyen bitkiler bunlar. Yeni kurulum yapan arkadaşlar da bu bitkileri tercih ederlerse verim alabilirler. Şimdi diğerinde yani CO2 isteyen bitkilerde işte ne bileyim oksijen tüpüdür falan, onlar biraz maliyetli oluyor. Şimdi bunları kullandığımız zaman, bu bitkileri tercih ettiğimiz zaman yani o şekilde tüplü, oksijen tüpüydü falan onlara gerek kalmaz. Yani bu bitkileri tercih ederseniz yeni kurulan arkadaşlar, kurulum yapan arkadaşlar daha iyi olur. Şu şekilde ışık sistemi kullanıyorum. Bunları bir arkadaşım tavsiye etti bana. Yani bunların tanesi 3 lira 5 lira bir şey. Yani oralardan elektrikçilerden temin edebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bir trafosu var da onu şu anda göstermek mümkün değil galiba. Bir Eren arkadaşımız yardımcı olursa, evet arkadaşlar sanırsam şu anda gözüküyor.
Yani bu şekilde yeni kurulum yaptık. Şimdi bunlara tabi CO2 istemiyor derken, şimdi bunlar tabii ki gübre ihtiyacı da var. Bunları da ilerleyen zamanlarda, yani bir sonraki videolarımızda falan onları da anlatacağız size. Şimdi ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu akvaryum dışarıdan güneş aldığı için şu yan kısmına arabalara çektiğimiz cam filmlerinden çekmeyi düşünüyorum. İnşallah iyisi olur. Yani şimdi gübrelemeyi de yaptık bugün Eren arkadaşımızla beraber. Yani ilerleyen videolarda bitkilerin gelişimiyle ilgili falan size videolar atacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Şu yan cam hakkında da daha iyi fikirleri, daha iyi önerileri olan arkadaşlarımız varsa yorumlarda bilgilerine, ne bileyim işte önerilerine bana yazabilirler. Ona göre de bir yaptıktan sonra videosu çekilip işte faydalı mı değil mi gibisinden sizlerle tekrardan paylaşım yaparım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler. Hepiniz Allah'a emanet.